Kolun ağrıyor. Başka bir yerin ağrıyor mu? Tamam. Tamam, az kaldı.
Serumun şeyini alalım, kapatalım.
Dur dur. Tamam.
Bekle. Yavaş.
Serum kapattım ben şu an.
Tamam.
Abla. Abla gel. Gel abla.
Çok güzel, çok güzel.
Gel. Gel abla.
Şunları yamultmam lazım. Evet.
Atel var mı atel? Atel var mı? Atel var mı? Bir atel isteyelim de.
Kırık mı var?
Ya, olabilir abi bu kolda. Olma ihtimali var. Ablanın sol kolunu şey yapmam, atellememizle sabitleyelim.
Ekibi SAKE ve Sakarya Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri bir vatandaşı daha enkazdan canlı olarak çıkardı. Ve şimdi arama kurtarma ekipleri yaşam hattı oluşturdu ve yaralı vatandaşı ambulansa sevk ediyorlar. Bir vatandaşımız daha canlı olarak kurtarıldı ve sağlık ekiplerine teslim edildi.
Zaten ben 99 Marmara depreminde İstanbul'da ikamet ediyordum. Hendek'te yaşamıyordum o zaman. Ben de 8,5 saat sonra enkazdan çıktım. Zaten bu derneği kurmamızdaki amaç ve bütün gönüllülerimizin amacı bu konuda sıkıntı yaşadıkları için, depremi yaşadıkları için aslında konuyu bilen insanlar bizimle birlikte yola çıktık. Biz göçük altında, özellikle kendim için göçük altında o insanların nasıl bir psikoloji içerisinde olduğunu anlam verebiliyorum. Anlıyorum çünkü onların ne yaşadığını. Çünkü şöyle bir şey yaşıyorsunuz göçük içindeyken. İlk dakikalarda ses duymadığınız zaman umutsuzluk kapılıyor. Umutsuzluk insanı ölüme götürüyor. Ama bir süre sonra insanların sesini duymaya başladıktan sonra o size bir umut aşıladığı için size bir can havliyle ayakta durmayı, sabredebilmeyi öğretiyor aslında enkaz altında. Biz de orada aslında sahadaki zaten koordinasyonu sağlarken bizim ekiplerimiz hiçbir şekilde hiçbir aileye, hiçbir yakına bu konuda sabırlı olmalarını, oradaki insanların neler yaşadığını, nasıl psikolojide olduklarını anlatarak o şekilde hem aslında biz orada arama kurtarma faaliyetinin yanı sıra psikolojik hizmet de vermiş oluyoruz. Bayan arkadaşlarımız var, ailelerle ilgilenen, çocuklarla ilgilenen arkadaşlarımız var. Aslında sahada herkes yani arama kurtarmadan hariç psikolojik destek veriyorlar, iaşe desteği veriyorlar, ulaşım desteği veriyorlar. Bir anlamda oradaki insanların her sıkıntısına umut olmaya çalışıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Burada.
Bir amcayı çıkarttık. Yaklaşık 9. gün olması lazım. 8. gün. Amcaya hemen yanımda bir pet şişe vardı. Su vermek istedik. Yok oğlum ben içmeyeceğim dedi. Dedim amca ağzını çarkaladı. Yok oğlum ben dedi içtim dedi. Yedim içtim dedi. Ondan sonra amca bize yanımdaki amcayı da kurtarır mısın dedi. Bana dedi ekmek su ver dedi. Orada arkadaşlarla istişare yaptık. Yani seslendik, kimse yok. O boşluğa girdik, kimse yok. Çıktık amcaya dedik amca senin yanında kimse yok. Yani emin misin birinin olduğunu? Evet oğlum dedi, bana dedi ekmek su verdi. Aradık baktık kimse yok. O ara 112 ile görüştük, UMKE ekipleriyle. Dedik bize böyle böyle söyledi. Bir bakın. O ara arkadaşa kan tahlili yaptılar. Ve açlığının olmadığını, susuzluğunun olmadığını söylediler. Ama binada da ondan başkasını bulamadık. Yani bu bizi çok etkiledi. Yani bu gibi vakalar televizyonlarda da duyuyoruz, izliyoruz. Ama biz bunu birebir canlı görünce çok daha tuhaf olduk yani. Binanın içinde artçı depreme yakalandık. Arka tarafımız bizim çökmeye başladı. Ön taraftan çıkış yerine kaçarken yukarıdan da aynı zamanda molozlar düşüyordu. Tabii ekip arkadaşlarımızla bekledik. Yani molozların bayağı düşmesini bekledik. Hafif bir sakinleşince molozlar o aradan kaçtık. Yani üzerimize de biraz molozlar düştü. Omuzumuzdan da biraz yaralandık. Ama tabii bunları görmüyoruz. Oradan bir canlı çıkartmanın sevinci bize yetiyor.
Sel felaketimiz. Düzce'deki kayıp kepçe operatörümüz. Buradaki Muğla Marmaris'teki yangın.
Emine teyzenin şöyle bir şey vardı. Yeleğini yırtmak zorunda kaldık, kestik. Onu kesmeyin dedi, yeni diktim dedi. Dedim Emine teyze merak etme yenisini alırız dedik. Yok dedi, ben onu kendi emeğimle diktim, bu emek var dedik. Dedik sen yaşa da yeniden dikersin dedik. Böyle bir isteği olmuştu bizden ama onu tam karşılayamadık açıkçası.